Bugün konuşmalar yapan, lehte aleyhte katkı sunan, öneri sunan, eleştirilerini yapan herkese elbette teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin faaliyet raporu sizlere tarafımızdan sunulmuştur. Elbette eksikleri vardır. Elbette daha iyi yapılması konusundaki görüşlerinize katılmaktayız. Bu konuda kararlılığımızı bütün arkadaşlarımızın bilmesini istiyorum. Kararlılığımızın başarıyı getireceğine biz yürekten inanıyoruz. Bu inancımızı ve bu kararlılığımızı ilk gün başladığımızın misli misli fazlasıyla sürdüğünü özellikle on altı milyon İstanbul halkına ilan ediyorum. Ancak şunu önemsiyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli meclis üyeleri, değerli arkadaşlarım, yeni nesil bir siyaseti, yeni nesil bir yerel yönetimi ve yeni nesil bir anlayış talep etmenin zaruret olduğunu her yerde söyledim, söylemeye devam edeceğim. Volkan Bey'in beni haklı bulduğu ama kendi yaşadığı bir muameleden dolayı da örnek göstererek bunun yapılmaması gerektiği konusunda eğer öyle bir şey yapılmışsa elbette yanlıştır. Detayına girmeyeceğim. Bizim orada mutlaka yetkilimiz vardı. İsmi de var bende. Nezaketen orada bulunan bir siyasi kişiye anahtarı teslim etmesi için vermesinde hiçbir sakınca yoktur. Bu nezaket her yerde yapılır. Ama benim görev yaptığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde hiçbir bürokrata, hiçbir yol arkadaşıma, hiçbir siyasi yol arkadaşım talimat vermez. Sürecin yönetimine dair hiçbir aşamasına dahil olmaz. Olamaz. Siyaseten denetler, denetleme hakkı vardır. Sorgular, sorgulama hakkı vardır. Onların da yerleri vardır. Bizim geldiğimiz siyasi kültür böyledir. Değerli Volkan Yılmaz Başkanım, senin de benim de tanıdığımız, ikimizin de dostu olan, dostları olan, benim ilçemde benimle görev yapmış siyasi yol arkadaşlarım var. Senin partine mensup.
Ve nasıl partizan bir dönemin yapıldığına, nasıl partizanca süreçlerin işletildiğine, bir ilçe başkanının bir ilçede bir işin yapılıp yapılmayacağına dair nasıl karar verdiğine ve talimatlar verdiğine en az benim kadar şahittir. Dürüsttür, şahitliğinden vazgeçmeyeceğini de biliyor. Dolayısıyla sen, siz benim bu söylediklerimin adınız kadar kime söylendiğine eminsiniz aslında. Dolayısıyla bu anlayışın bitmesini istiyorum. Bu anlayışın benim partimde emaresini görsem onunla mücadele ederim. Çünkü siyasetin her şeyin sahibi olduğu anlayışı bu ülkenin en büyük tehdididir. Parti devleti, partinin bir sürecin her şeyin kendine ait olduğu anlayışını partililerine vermesi kadar büyük bir tehdit olamaz. Kendini sahibi hisseder. Kendini mülk sahibi hisseder. Bu kaygı vericidir. Bu bir süre sonra koltuğun seçimle geldiği bir koltuk olmadığını unutturur. Hatta daha ileri gideyim, o koltuğun kendi elinden gittiği zaman bahaneler uydurur. Ve onu geri almak için başka başka sebeplerle sürece müdahale olmaya, müdahil olmaya çalışır. Her türlü başka türlü mücadeleleri verir. Onun için size taahhüt ediyorum. Aksini gördüğünüzde ben buradayım. Taahhüt ediyorum ki hiçbir siyasi yol arkadaşım, buna ittifak partimizde dahildir, asla ve asla böylesi süreçlerin içinde olmaz, olamaz. Ben de buna müsaade etmem. Ama altını çiziyorum. Partimizin, genel başkanımızın ve bütün yöneticilerinin bu konudaki talimatı nettir. Herkes işine bakacak. Siyaseti yapanlar siyaset yapacak. Belediye başkanlığını yapanlar belediye başkanlığı yapacak ya da belediyeciliği yapacak demiştir. Bu nettir bizde. Bakın nettir. Ve bunu düzeltirsek Türkiye düzelt, düzelir, bak buna inanın. Partiler daha saygın olur, buna inanın. Onun için benim mücadelem bu yönde çok üst seviyededir. Çünkü orada o olumsuzlukları yaşadım. Yaşadım.
Cami bitirdim, camiye imamı atattırmayan bir ilçe başkanı örneğini yaşadım. Bu kadar komiğini yaşadım. Arkadaşın orada sorabilirsin. Benim de arkadaşım, dostum. Yaşadım. Bunu yaşatır mıyım bir belediye başkanına? Asla. Onun için ben her gittiğim ilçede bir ilçe belediye başkanına diyorum ki benimle beraber ol. Gelir gelmez. Siz geliyorsunuz, teşekkür ederim. Gelenler de var, teşekkür ederim. Gelmeyenlerin de bahaneleri, sebepleri olduğunu duyuyorum. Ona da teşekkür ederim. Umarım her ilçe belediye başkanıyla kendi ilçesini gezerim. Bakın bunların bitmesi lazım. Allah aşkına neyi paylaşamayacağız? Bakın iki seneye yaklaştı. Bir ay on gün sonra iki sene bitmiş olacak görevi alalı. Ben devletimizin hiçbir açılış programına bugüne kadar dahil edilmedim, davet edilmedim. Hiçbir, tek bir davet mektubu yoktur. Hiçbir bakanlığın. Ben tepeden tırnağa her aktivitemize, devletimizin en üst kademesinden İstanbul'daki her kademesine herkesi davet ettim. Etmeye de devam edeceğim. Ha şunu söyleyeyim, huyumdadır. Bazen haberim olsa giderim, onu söyleyeyim, davette beklemem yani. Çünkü orada yapılan açılışın, orada o açılışı yapan kadar hakkımın olduğunu biliyorum ben. Çünkü ben seksen üç milyon vatandaştan birisiyim. Giderim yani. Daha önce de gittim. Yaptım bunu. Değişmesi gereken şeyler bunlar kıymetli dostlar. Bakın bugünler gelir geçer. Bunları değiştirmezsek bir anlamı yok. Dolayısıyla bugün dediğim gibi olumlu olumsuz her sözün başımızın üstünde yeri var. Benim grup başkan vekillerimizle olan muhabbetimizden Tevfik Bey bir örnek verdi konuşmasında. Ben de onun konuşmasında, oradaki konuşmadan bir örnekle kendisine bir taahhütte bulunuyorum. Bana dedi ki bana, bize yalancı dedim. Ben hiç kimseye yalancı demedim. Ama siz bugün konuşmada kaç tane yalan konuşuyorsunuz dediğinizi çıkarıp size yollayacağım. Ben sayamadım, bir ara bıraktım, on beş on altıyı geçti. Bize bakarak kaç tane yalan konuşuyorsunuz, yalan diyorsunuz, yalancı laflarını kullandığınızı size yollayacağım. Ben demem. Ama bakın, hata yapabiliriz, eksik yapabiliriz. Onun için her şeyi konuşalım. Bakın ben geçmişe kıymet veren bir insanım. Herkese de teşekkür ederim, hiç imtina etmem.
Ben davet edilmemeyi biliyorum ama ben davet ettiğim yere gelen belediye başkanına mesela konuşma hakkı vermek falan filan asla bunu tartıştırmam bile. Başımın üstünde yeri var ya. O da seçilmiş, ben de seçilmişim. Beş yıl gelip geçecek. Hangisi gelip geçmedi ki? Hangisi bu dünyadan göçüp gitmedi ki Allah aşkına? Dolayısıyla nezaketin sonu yoktur bu işte. Öyle davranmalıyız. O bakımdan ben geçmişe o kadar kıymet veririm ki adaylığımı açıklandığında Sayın e, hayır Bedrettin Dalan'dan Sayın Nurettin Sözen'e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Ali Müfit Gürtuna'ya, Sayın Kadir Topbaş'a, rahmetli Kadir abiye varıncaya kadar hepsinden randevu talep ettim ve gittim. Bu aslında geçmişe verdiğim kıymeti, onlara duyduğum saygının bir göstergesiydi. Ve konuştuğumuzda bunlar oldu zaten. Ben her yerde de teşekkür ediyorum, ıskalıyorsunuz. Yapmayın. Konuşmalarımı eksik alıp yapıştırdığınız zaman olmaz. Kötüdür popülizm. Bakın ben ajitasyondan, popülizmden uzak durmaya çalışıyorum. Allah esirgesin. Bak Allah esirgesin. Bir örnek vereceğim. Bakın bir örnek vereceğim. Yine Tevfik Bey'in bir konuşmasından örnek vereceğim. Benim engellendiğime dair depremle ilgili laf söylediğimi, sonradan da danışmanımın bunu çevirdiğini. Sevgili Tevfik Göksu Başkanım, bakın benim konuşmamın orada tam metni var. Yani yedi sekiz ajansta var. Engellenmeyle ilgili kurduğum cümle aynen şu. On binlerce eve giriyoruz dedim, binaya. Ve bu binaların içine bizi sokmuyorlar. İnsanlar kendi binalarıyla yüzleşmiyorlar. Bizi engelliyorlar. Yapmayın bunu dedim. Yapmayın. Engelliyorlar dediğim şey, binalarının testiyle ilgili bizi engelleyen vatandaşlara dair söylemimdi. Konuşmamın tam metni var orada. yirmi tane kamera var karşımda. Ve ve asla ve asla başka bir engelleme ile ilgili cümle kurmadım. Depremdeki samimiyetimi gidin Sayın Şehircilik Bakanı'na sorun. Ve o konuda sonuna kadar da samimi davranacağım.
Yani biz teşekkür ediyorum Eyüp Sultan Belediye Başkanı Deniz Bey'le beraberdik. O aşamada en az iki üç kez telefonla konuştuk. Siyaseti o alana sokmayalım dedik. Birileri tweetler attı, bilmem nelere yaptı, o çok önemli değil. Bakın benim partimden insanlar da aleyhimize orada çalıştı sahada. O da önemli değil. Hepsi tespitli. Ama ben sürecin içerisine siyasetin sesini katmamak adına adım bile atmadım oraya. Ve konuşmamda ki bunu da Sayın Bakan'la da paylaştım. Beni de elli yerden çağırıyorlar. TOKİ'nin veya Şehircilik Bakanı'nın çalışma yaptığı her yere beni çağırıyorlar. Gitmiyorum. Yolladığım mesaj aynen şu. Devletin bir kurumu TOKİ ya da Şehircilik Bakanı orada dönüşüme bir girişim yapıyorsa ben onun yüzde yüz yanındayım. Beni pazarlık unsuru olarak kullanamazsınız. Aynen bizim de yaptığımız, etkin olduğumuz alanlarda da aynı şeyi beklediğimi de ifade ediyorum. Bugüne kadar bu dayanışmayı karşılıklı yaklaşık bir buçuk sene önce yaptığımız uzlaşmadan sonra gösterdiği ilkeli duruştan dolayı da Şehircilik Bakanı'na, bakan yardımcılarına buradan yürekten teşekkür ediyorum. Bu iş böyle çözülür, başka çözülmez. Dolayısıyla değerli dostlar, davet yapmayan bir akıl ya da bizim davet ettiğimizde gelemediğimiz, bir arada buluşamadığımız akıl bu ülkeye fayda vermez. Bunun A partisi, B partisi, C partisi de olmaz. Bunları yenmek zorundayız. Bakın, bunun yenilmesine fırsat tanımayanlar varsa, makamım ne olursa olsun, benim partimde böyle birisi varsa gider onunla sonuna kadar mücadele eder. Bakın bir gün dahi bunu yaptırtmam kendi adıma, kişiliğime aykırı. Ben buraya kendi kişiliğimle, her birey burada güçlü. Her birey kendi kişiliğiyle burada. üç yüz küsür meclis üyesinin üç yüz küsürü de. Ne demek yani? Biz halkı temsil ediyorsak özgül ağırlığımızla buradayız. Bugüne kadar aldığımız eğitimle, birikimle buradayız. Buna kimsenin müdahale etme hakkı yok. Partilerin hüküm verme hakkı da yok. Özgürlüklerimizi kısıtlayarak bu ülkenin özgür olmasını istediğimiz seksen üç milyon insanına ya da on altı milyon İstanbulluya fayda verme şansı olmaz bu heyetin, bu hazırın. O bakımdan ben şunu ifade edeyim, bu kararlılığımdan asla vazgeçmeyeceğim. Bu manada değişimin e, olacağına da yürekten inanıyorum. Farklı davranmaz isek, bu değişimi yapmaz isek, size iddiayla söylüyorum ki başta benim kendi çocuklarım olmak üzere, sizlerin de kendi çocuklarınız ve torunlarınız size asla inanmaz. Bakın tekrar ifade ediyorum. Başta kendi çocuklarım olmak üzere, sizlerin de kendi çocuklarınız ya da torunlarınız size asla inanmaz.
Onlar başka bir dönemin çocuklarıdır, bunu unutmayalım. Biz o yeni dönemin çocuklarına bir gelecek hazırlamak adına sonsuz kararlılıkta yürüyen bir heyet olacağız. Gecesini gündüzüne katarak İnşallah on altı milyon insanımıza layık oluruz. İnşallah bu kadim kentin üç imparatorluğu bu şehirde yaşatmış, on bin yılı aşkın tarihi olan bu kentin her gram toprağına layık bir yönetim oluruz. Bu kente geçmişten bugüne hizmet etmiş her insana minnet duygularımı iletiyorum. Eksikten, yanlıştan ve bu kente ihanetten Allah bizi korusun. Bu şehre ihaneti Allah bu şehre hiçbir zaman yaşatmasın. Geri dönülmez yolları, geri dönülmez sıkıntılı hamleleri Allah bu şehre hiçbir zaman yaşatmasın. yirmi dokuz Mayıs'a şu an itibariyle bir gün kaldı. yirmi dokuz Mayıs bu kentin fetihle bizim milletimize emanet edildiği bir tarih. Umut ederim ki konuşmamda da söylediğim gibi Fatih Sultan Mehmet'e bu kenti emanet olarak görüp beş yıl işgalden sonra kurtaran ve Cumhuriyeti kurup bize emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'e layık birer vatandaş, millet oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe geçen bütün bürokrat arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugün bizi burada e, yöneten sevgili Divan Başkanı, daha sonra Meclis Başkan Vekilimize, heyetine teşekkür ediyorum. Kıymetli çalışma arkadaşlarımıza, Meclis Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Her ne kadar üç beş saniye kesinti ve bir trafo patlaması olduysa da, bu arada trafo geçmiş dönemden kalmışı değiştirmeyi unutmuşuz. Onu değiştireceğiz. Onu değiştireceğiz. İnşallah bir daha olmayacak. Herkese teşekkür ediyorum. Bütün çekimleri yapan ve bizi milyonlarca İstanbulluyla buluşturan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada çay, yemek servisi yapan, temizliğiyle, çayıyla bizi bu anlamda e, güzel bir gün geçirmemize sebep olan herkese teşekkür ediyorum. E, hepinize sevgiler, saygılar, güzel bir geleceğe hep birlikte İstanbul'u taşıyalım diye umut ediyorum. Hepinize yürekten teşekkür ederim.